Bilesiniz ki adaletin kılıcının sizde hakkı vardı, ben yalnızca onu aldım.
Türk sinema tarihinin en büyük filmi olacak olan Yavuz Adaletin Kılıcı sinema salonlarına geliyor. İlk Osmanlı halifesi ve dokuzuncu Osmanlı padişahı Yavuz Sultan Selim'in hayatı beyaz perdeye taşınıyor. Yapımcılığını C Y Medya'nın üstlendiği Yavuz Adaletin Kılıcı adlı projenin kes çalışmaları başlanmış, yerli ve yabancı oyuncuların yer alacağı filmin çekimleri iki bin yirmi iki yılında Fas ülkesinde yapılacak. Yavuz Adaletin Kılıcı adıyla çekilecek film Yavuz Sultan Selim'in Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini, hatta doğrudan dünya tarihini değiştiren seçimlerini, iç hesaplaşmalarını ve başarılarını konu alacak ve iki bin yirmi üç yılında vizyona girecek. Aynı şekilde Cengiz Coşkun'un da Yavuz adlı dizisi bekleniyor. Dizinin daha evvel ekranlarda olması muhtemel. Bizleri takip etmeye devam edin.